Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda size KVK'mızdan bahsedeceğiz arkadaşlar. A Krallığı bandında ilk KVK'mızı oynayacağız. A Krallığı bandına çıktığımız için de rakiplerimiz tabii ki ona göre geliyor arkadaşlar. Bir de yeni bir KVK sistemine girmiştik biliyorsunuz. Deneme amaçlı bir KVK sistemine. Bizden önce tabii giren bir tur girenler olmuş. Onlar da şimdi KVK'larına bakacağız, inceleyeceğiz. Biraz böyle hani KVK'nın map'ini görmek açısından. Ama KVK'nın içeriğine girdiğimizde ben komple KVK'nın mantığını, mantalitesini tabii ki anlatacağım. O ayrıyetten KVK'ya girdiğimizde olacak. Şu anda arkadaşlar tabii burada gözükmüyor hangi krallık hangi kampta. Şu an yani ilk defa da herhalde biz genelde en maksimum 3 her kampta 3 tane krallık oluyordu. En az şey şu anda ilk defa her kampta 2 krallık var. A krallıkları olması sebebiyle herhalde. Burada herhalde hepsi A krallığı tahminim. Eşleşmelerde baktığımda ölü krallık zaten yok arkadaşlar. Hepsi kendi gücü yüksek, kill puanları yüksek olan krallıklar. Sadece herhalde bizim kampa gelen en düşük bizim kampa gelen müttefiğimiz olan 2518. 2518'in bir tek bildiğim kadarıyla kill point'i diğer şeylere göre, bu da Endonezyalıymış adamlar herhalde. Bunların biraz bir tık düşük. Onun haricinde diğerlerin hep 300 milyon civarı, yani 300 milyon ve üstü diyelim. Altı olanlar, üstü olanlar. Ortalama o civarlarda 300 milyon üstü ve altı kill point'e sahip krallıklar geldi. Yani bu KVK gerçekten güzel ve savaşçı bir KVK olacak. Müttefikler belli oldu. Çapraz müttefik olayı oldu. Biz toprak kampıyız, su kampıyla müttefik olduk. Ateş kampı da rüzgar kampıyla müttefik oldu. Çaprazlama. Ateş kampında 1077 ve 3004 var. 1077 krallığı ve zaten bu eski bir krallık. Ve 3004 Burges krallığı var. Bunlar da gene herhalde her şeyden var, milletten var bunlar da. İngilizce demişler. Bizim toprak kampında biz 2230 ve 2518 var. 2518 göstermiştik. Rüzgar kampında gene onlar da bizim düşmanımız olacak. Alt tarafımız, biz buradayız. Alt tarafımızdaki rüzgar kampında 2988 ile Snow Krallığı. Bunlar da muhtemelen International herhalde, karışık. Ve 2304 Krallığı, Serdan Krallığı. Portekizlilermiş bunlar da. Bunlar var arkadaşlar. Bu kamplar rüzgar kampında olacak. Ateş kampı bizim müttefiğimiz olan su kampında da 2650 ile burada gösteriyoruz. Bunlar gene international karışık. 2397 var arkadaşlar.
Bunlar da gene herhalde International birlik. Yani bunlar bizim müttefiklerimiz, diğerleri de bizim düşmanlarımız olacak. Bu KVK güzel savaşların döneceğini düşünüyorum. Sadece yani dediğim gibi bizim müttefik de biraz böyle kill point bir tık daha böyle yüksek gelseymiş daha da bizim açımızdan iyi olur. Çünkü destek almanız gerekiyor. Sonuçta 2'ye 2 savaşacaksınız. Diğer krallık yani kamptaki her birliğin kill point'i iyi durumda. Onun için de yani her krallık savaşçı, bu belli yani. Ve her krallıkta kolay kolay pes etmeyeceğini söyleyebiliriz kill pointlerine bakarak. Gerçekten böyle hani bir günde hemen sonuçlanacak veya yarım günde sonuçlanacak savaşlar olacağını düşünmüyorum. Belki stratejik çekilmeler olabilir. Şimdi sonuçta çapraz KVK, çapraz eşleşme ne olur? Örnek veriyorum, bizim ister ateşle savaşabilirsin, ister rüzgarla savaşabilirsin. Su da aynı şekilde, ister veya diğerleri de yani seçebilirler savaşacakları yönü. Veya hiç savaşmayıp, ki ben bunu düşünmüyorum bu KVK'da olacağını. Hiç savaşmayıp kendi safe şey zonuna yani çıkma ihtimali, mesela şuradan rüzgar çıkmayacak örnek veriyorum. Bize savaşmak istemeyecek. Suyun burayla savaşmak isteyecek. Su da belki burayla istemeyecek. Burayla savaşmak isteyecek. Yani buralarda savaş dönmeme ihtimali oluyor ama o da zor bir ihtimal. Yani her halükarda ya biz ateşle savaşacağız ya rüzgarla ya da aynı şekilde bu ilerleyen süreçlerde karar verilecektir tabii ki. Ya su ateşle veya su rüzgarla, bu yani iki tarafta birbiriyle bir yönde savaşacaktır. Sonra boş olan tarafa da sonradan dahil olmak olacaktır. Tabii ki her iki kampta birbiriyle ufak tefek savaşlar dönebilir. Bu da bir ihtimal yani tabii ki. Önce her krallık bir zona odaklanır. Daha sonra diğer zonada belki savaşabilirler tekrardan. Evet. Şimdi bu krallık şu an savaşta olan, bunlar maşallah hepsini buraya dondurmuşlar. Şu an aktif 9 gündür mesela bu devam ediyor. Bunlar da bayağı çok krallık varmış. Az olan yok mu ya? <clears throat> İmperiumlar da buraya atmış bakın. Bizim bir alt şeyde. Şuna bakalım mesela. Haritamız bu arkadaşlar. Mantalite olarak şöyle baktığımızda gene ilk zon çok benziyor zaten. Çok bir fark yok. Burada Hieronlar gelmiş. Mabet var. Hieronlar eklenmiş arkadaşlar. Buraya sanki bir tık böyle büyük gibi gözüküyor ama herhalde aynı mı bilmiyorum. Yani bir tık böyle sanki bu haritadaki ilk zonlar biraz daha büyük gibi geldi gözüme. Çünkü hani burada biraz daha hızlı mı erişiyorduk sanki? Evet. Biraz daha büyük olabilir arkadaşlar ilk savaş zonları. Burada kralın topraklarını küçültmüşler gibi gözüküyor. Bu zonlar da gene biraz daha büyük. Yani harita sanki biraz daha büyük gibi geliyor gözüme. Hani bilmiyorum, biraz da girip savaşmak lazım. Burada mesela adamlar bakın savaşmışlar. Yerlerini ele geçirmişler. Yani Heroic Anthem'e benziyor harita olarak zaten yapı olarak ama Heroic Anthem'den farkı şuralarda geçitler falan var. Bakın 9 seviye geçit var buraya giriş. Yani gidip de buradan direkt şöyle gir falan demiyor yani.
Oralarda 9 seviye geçit koymuşlar. O fark var. Onun haricinde normal altarlar ve 7 seviye geçitler aynı. Muhtemelen gene bu bayrakla ve kaleyle bu zonları doldurma olayı, zon 3 diyelim buraya hadi. Zon 3 doldurma olayı olacaktır. Ama buralarda biraz daha bizim yani gözlemlerimize göre biraz daha sanki dağ kısımları ince, daha yani kolay dağlardan atlama olayı daha kolay olacak gibi bu KVK. Yani map bak açısından da güzel savaş dönebilecek bir map. Mesela ilk zonda dediğim gibi şimdi burada olacağız toprak kampı olarak. Diyelim ki rüzgarla savaşacağız bu bölgede, Tahiti gibi bir bölge ve şu anda alanın genişliğine bakıyorum. İki birlikte olacağı için yani iki birlik bizde iki birlik karşıda düşünüldüğü zaman iki krallık sonuçta her kralın ortalama bir ana birliği var. Ortalama genelde öyle oluyor. Burada mesela 4 birlik savaşacak yani bayağı da alan geniş yani. Güzel döner savaş. Burada ateşle savaşırsak bu bölgede olacak. Eğer ateş suyla savaşırsa burada yapacaklar. Su bizim müttefiğimiz olan su rüzgarla savaşırsa da bu bölgede savaş dönecek. Yani bölgeler biraz gözüme büyük geldi. Bilmiyorum hani ben mi bana mı öyle geliyor. Sanki şey bölgelerde küçültmüşler hatta bakın altar bölgeleri de küçülmüş. Daha kısaltmışlar mesafeyi. Şuradan bakın yürümek çok kolay. Kapıdan hemen hop buraya geliyorsunuz. Bunları da değiştirmişler bu haritada. Biraz daha küçültmüşler. Yani bu kısmı kralın topraklarını falan küçültmüşler. Onun yerine diğer alanlar büyütmüşler. İyi olmuş yani. 7 seviye geçti savaşlarının da iyi olacağını düşünüyorum. Hani burada savaş tabii ki burada kazanılmıyor. İlk zon tabii ki bir sinyal veriyor. Genelde ilk zonda az çok kazanan taraf her zaman %100 olmasa da %60 anlaşılıyor ama tabii ki burada kaybedilen savaş burada kazanılabilir mi? Neden olmasın? Çünkü şu var. Teknoloji basan oyuncu sayısı bilmem ne bunlar çok etkileniyor. Bir de o zaman o savaşta aktif olamayabilir birlik bu savaşta aktif olur falan krallık. Onlar tabii ki etkileyebiliyor. Yani Zon 7 savaşlarda tabii ki Zon 7 diyorum. Zon 2 savaşlarda, ikinci zondaki savaşlarda yani güzel olur. Yani burada bu KVK'da özellikle dediğim gibi her kampta iki krallık olduğu için ve güçlü pes etmeyecek, kolay pes etmeyecek. Hemen böyle hadi ben çekileyim, yenildim diyecek kolay kolay o şekilde olacak krallık görmedim ben. Yani bütün krallıklar ben sonuna kadar savaşacağını, çok fazla ölü olacağını, bayrak savaşını mesela uzun süredir bayrak savaşı görmüyorduk. Burada daha fazla bayrak savaşı göreceğimizi bizim de krallık olarak düşünüyorum. Güzel yani bu bayrak savaşları bayağı uzun sürecek. İyi raporlar çıkar KVK'da. Çok ölü, çok güzel alan savaşı olur.
Bakalım bizim alan savaşında zaten krallık olarak biz iyiydik, güçlüydük. Bakalım bu KVK'da daha da kendimizi, yani krallığımızın potansiyelini de göreceğiz. Yeni biliyorsunuz göçler çok geldi bize. Bu yeni gelen göçlerle Osiris'te bir şeyler kanıtlandı. Güzel durumdayız. Osiris'te o göründü ama bakalım KVK'da ne olacak? KVK'da ne durumda olacağız? Çünkü gerçekten iyi göçler geldi. İyi transferler yapıldı. Kamil'im zaten bu işte iyi. Kamil kralımız. Yani bakalım bu savaşta neler dönecek yani. Bu bizim için iyi bir sınav. Genelde zaten biz böyle iyi göç aldığımızda ve mesela C'den B'ye çıktığımızda da güzel bir KVK yapmıştık. Çok güzel savaş dönmüştü arkadaşlar. Şimdi de B'den A'ya geçtik. Gene güzel bir KVK'ya düştüğümüzü düşünüyorum. Dediğim gibi tek sıkıntımız yanımızdaki müttefiğimizin bir tık daha düşük olması ama tabii ki burada şu var. Kill point adamların biraz düşük diye. Mesela bizim herhalde müttefiğimizin diyelim ki 160-170 bin. Yani illa bu 160-170 diye bu adamlar 300'lük 200'lük adamların kötü olacak diye bir şey tabii ki de yok. Adam aktif olmaları önemli. Yani bu adamlar aktif olursa eğer, alanda aktif olurlarsa, yani bizle beraber bize destek olurlarsa ondan sıkıntı çıkmaz. Ama aktiflikte düşük kalır ve çok hızlı pes ederlerse o tabii ki sıkıntıya düşüyor. Çünkü 1'e 2 kalırsınız. 1'e 2 kalmak da zor oluyor tabii ki. Ama tabii biz de hani öyle hemen kolay bırakacak bir krallık değiliz. Hemen hadi pes ettik gidelim, savaşı bırakalım. Zaten bizim savaşı aç herkes. Yani savaş istiyor. Geçen KVK'da çok aşırı bir savaş olduğunu düşünmüyorum. Ondan önceki KVK güzeldi ama çok amşan bir savaş olmadı. En azından bu KVK savaşa doyulacak diye düşünüyorum. İnşallah ben de bu KVK'da videolarımı çeker sizlerle paylaşabilirim savaş anlarını. Yani elimden geldiğince bunları çekmeye çalışacağım tabii ki. Yorumlarımız da olacak. Hangi krallık ne yaptı, ne şekilde. Bir de sis yok yani. Sis olayı herhalde Heroic Anthem'den de kalkmış. Sis açma olayı gerçekten gıcıktı arkadaşlar. Onun kalkması çok iyi oldu. Yani sise gerek yok ya. Oyuncuyu boş boşuna oyalıyorsun yani. Burada sis olayı olmadığı için de güzel. En azından siz de mesela örnek veriyorum. Oyundan, bu KVK'dan belki bizim kral KVK'mızı takip etmek isteyeceksiniz. Canlı canlı izleyebilirsiniz. Alırsın çayını, mısırını, şeyini, bisküvini, bir şeyini. İzlersin ya, kahveni alırsın, izlersin. Zevkli oluyor yani. Onun için arkadaşlar bence güzel bir KVK olacak. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.